Evet, bu aldığım ilk çapa makinesi. Blitz yüz R iki yüz Thorq diye geçiyor da aslında Yağmur grubun yet yüz otuz modeli. Sadece ismi değişik. Onu da buradan anlıyoruz zaten. Bunu da Yağmur getiriyor. Ya da yaptırıyor. Çin'den getiriyor. Bilemiyorum. Evet, bunu bin liraya aldım. En ucuzu buydu aslında, altı buçuk beygirlik olanların. O yüzden tercih ettim. Hakkında hiçbir fikrim yok. İnternette araştırdım, bulamadım. Videosunu bulamadım. O yüzden çekmeye karar verdim. E, altı buçuk beygirlik altmış üç santim çapa genişliği var. Burada zaten Yağmur yazıyor. Büyük ihtimal Çin'de ürettiriyor. Bak, iki paket halinde geliyor. Çapa grubu var, bir de kendisi var. Montajı gayet kolay. Sadece gidonu takıyoruz. Daha sonra yağ haznesine yağ koyacağız. bir litre. Muhtemelen beş otuz benzinimiz. Gayet basit bir makine. Çok karışıklık yok. Gidondaki kontroller, açma kapama, el gazımız, debriyajımız var. Ee, burada derinliği ayarlayan ayarlı bir alet var. E, çalıştırmak için on yapıyoruz. Biraz gaz veriyoruz. Basınca zaten çalışacak. Bu tarafta da duruyor zaten. Çalıştırmadan önce iki tane yapacağım şey var. Ee, benzin girişini açmak. Jiklesini çalışır pozisyona getirmek. Bunu da unutmayalım.